Merhaba, bugün annemin mesleğiyle il- alakalı size bir röportaj yapacağım. İlk soruma başlayalım o zaman. Mesleğiniz nedir?
Mesleğim hemşirelik Defneciğim.
İşinizi tanımlar mısınız?
Tabii hemşirelik mesleği insan sağlığının korunması için bunun gerekli eğitimlerin verilmesi ki bu birinci basamak sağlık ocaklarında yapılıyor. İkinci basamakta da bedensel ya da ruhsal bir bozukluk meydana geldiği zaman doktor orderlarının hemşirelere verilerek bunların yapılmasını sağlamak. Hastanın en üst düzeyde en üst düzeyde bakımlarının sağlanmasını sağlamak. Bunun için de tabii de hemşireler e, iğnelerini yapıyor, serumlarını takıyor. Sadece bu hemşirelik demek iğne yapmak, serum takmak değil. Ayrıca hastanın öz bakımlarının da sağlanması gerekiyor. Özellikle e, kendi bakım ihtiyaçlarını karşılayamayan hastalarımız var. Bunların bakımlarını sağlamaya çalışıyoruz. E, bu şekilde yani e, insanların yaşam standartlarını biraz daha ağrı çekenlerin azaltmak, biraz daha yükseltmeye çalışmak.
Hangi liseden mezunsunuz?
İskenderun Sağlık Meslek Lisesi'nden mezunum.
Hangi üniversiteden mezunsunuz?
Hacettepe Hemşirelik Yüksekokulu.
Mesleğinizin en sevilen yanları?
Mesleğimin en sevilen yanı, yani hastalar iyileştiği zaman elinize sağlık hemşire hanım, Allah razı olsun hemşire hanım demesi herhalde. En mutlu eden yer bizi o. Ya da ölmek üzere olan bir hastayı kurtardığımız zaman çok mutlu oluruz.
Haftada kaç saat çalışıyorsunuz?
kırk saat çalışıyoruz, sekiz beş mesailerimiz.
İlerideki kariyer hedefiniz var mı?
Ee, yani benim yaşım biraz ileri olduğu için bu zamandan sonra yok açıkçası. Bir de bulunduğumuz şartlardan dolayı küçük bir yerde çalıştığımız için biraz daha bu kariyer olayı zor.
Mesleğinizdeki dezavantajlar?
Bir bayan olarak gece nöbetlerine kalıyoruz. Evde çocuklarımız yirmi dört saat tutuyoruz nöbetlerimizi. Bu yirmi dört saat boyunca çocukları göremiyor olmak bir dezavantaj. Onların birçok ihtiyaçlarını yeri geliyor karşılayamıyoruz. Ya da ertesi nöbet çıkışlarında yorgun olduğumuz için onlarla yeteri kadar ilgilenemediğimiz durumlar oluyor. Çocuklarımızı maalesef ihmal edebiliyoruz. Bir de uykusuz kaldığımız için düzenimiz bozuluyor. Aile düzenimiz bozuluyor. O, o şekilde dezavantajları en çok o.
Bu mesleği seçmeye nasıl karar verdiniz?
Mesleği annemlerin isteğiyle karar verdim. Annemler kısa yoldan meslek sahibi olmamı istemişlerdi lisedeyken. Ama benim hedeflerim farklıydı tabii. Bunu sonradan size açıklayacağım. O şekilde annemlerin isteği üzerine bu mesleği seçmiştim.
Mesleğinizi tekrar seçmek istedi- isteseydiniz bu ne olurdu?
Ee, öğretmenlik olurdu. Ana sınıf öğretmenliği ya da işte matematik öğretmeni olmak istiyordum. Lisedeyken de üniversite için çok çalıştım bu mesleklere sahip olmak için. Fakat o dönemde sağlık meslek liselerinden puan kırdıkları için maalesef başka bir bölüme yerleşemedim. İstediğim mesleği yapamadım. Ama üniversitede gerçekten bu işi neden yaptığımızla ilgili en ayrıntılarına kadar bilgiler öğrendiğimiz için şu anda çok severek yapıyorum. İyi ki de hemşireyim.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hemşirelik vicdan işi. Yani herkes hemşire olamaz. Karşıdaki ki empati yapmak çok önemli. Hemşirelik demek e, o işi benimsemek demek. Karşıdaki kişiyi kendi annen baban, yeri geldiğinde çocuğun deden görmen gerekiyor. Bu yüzden e, o şekilde yaklaşman gerekiyor her hastaya. Ki şu zamanda dünyada bir Covid e, var, korona var. E, bu korona bütün ülkemizi sardı, ailelerimizden uzakta. E, yeri geldi, eve geldiğimiz zaman çocuklarımızdan uzak kalmaya çalıştık. Eve bulaştırma korkumuz çok fazlaydı. O yüzden lütfen herkes dikkat etsin, ellerini yıkasın, maskesini taksın, aradaki sosyal mesafeye dikkat etsin, gerekli olmadıkça dışarıya çıkmasın. Ee, bizler için herkes ağır geçirmeyebilir ama kimin nasıl geçireceği hiç belli değil. Lütfen dikkat edelim, evde kalalım.
Röportajınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum Defneciğim.
İyi günler.
<laughs> Hoşça kalın.